Bugünkü anlatacağım dosyada milyar dolarlık hazine arazileri var. Bugünkü anlatacağım dosyada kamu bankalarından alınan sudan ucuz krediler var. Bugünkü dosyada <clears throat> batırılmaya çalışılan şirketler var. Bugünkü dosyada uçaklarla taşınan paralar var arkadaşlar. Evet, bugünkü dosyada Koç grubuna yapılan baskılar var, şantajlar var. Bugünkü dosyada <clears throat> Borusan grubunun nasıl perişan edildiği, nasıl yok edilmeye çalışıldığı var. Bugünkü dosyada evet arkadaşlar, Koç grubu uçağını satışa çıkardı. Değerli arkadaşlar, 35 milyon dolara bugün anlatacağım vatandaşlar grubu, Tosyalı grubu, Koç grubunun uçağını 35 milyon dolara satın aldı. Bugün onlar var. Evet, dosyayı açalım arkadaşlar. 1950'li yıllar İskenderun'da bir vatandaş var. Hacı Şerif Tosyalı. 50'li yıllarda bu vatandaş bir soba borusu imalathanesi açıyor. İskenderun'da küçük bir işletme kuran Hacı Şerif Tosyalı 2008'lerde bütün dünyada bir sıkıntı, kriz yaşanıyor. O da o krizden etkileniyor arkadaşlar. Evet, Tosyalı o krizden etkileniyor. Batma aşamasına geliyor. Batma aşamasına gelen Tosyalı dönemin Adalet Bakanı Sadullah Ergin'le tanışıyor. Evet. Sadullah Ergin'le tanışan Tosyalı'nın birdenbire önü açılıyor. Herkes krizde batarken Sadullah Ergin kanalıyla Cumhurbaşkanı, önceki Başbakan tabii, Tayyip Erdoğan'la tanışıyor. Evet, önü açılan Tosyalı'nın her türlü sıkıntısı gideriliyor. Devlet kaynaklarından karşılanıyor her şeyi tabii ki. Önce ne yapıyor biliyor musunuz? İskenderun organize sanayi bölgesi gerçekten dolu. Ama Tosyalı'nın önü açıldı dedik ya, hemen İskenderun'da önü deniz, arkası orman olan 500 dönüm bir araziyi Tosyalı'ya veriyorlar arkadaşlar. Tosyalı'nın öz kaynağı yok. Yani kredi de alacak fakat öz kaynak yok. Kredilerde de öz kaynak şart tabii ama hemen Tosyalı'ya bir kıyak daha yapılıyor.
Bir tahsis yapılıyor. Ucuz dolarlı bir kredi çıkarıyorlar Tosyalı'ya. Devlet destekli. Evet. Hormonlu bir büyüme başlıyor arkadaşlar. İskenderun'daki bu büyüme yetmiyor Tosyalı'ya. Hemen Osmaniye'ye, Adana'ya geçiyor. Orada yine Tosyalı için bir alan tahsis ediliyor. Oraya da bir işletme kuruyor Tosyalı. Siyasi iktidara diyor ki arkadaşlar, ben size liman yapmak istiyorum. Büyüdü ya. İskenderun'da denizi doldurayım diyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Tosyalı'nın teklifi, ben denizi doldurayım, kendime bir alan açayım diyor. 80 bin metrekare dolduracağım diyen Tosyalı, teklifle gelen Tosyalı'ya önünde engeller var. Öyle kolay değil İskenderun'da deniz limanını doldurmak, denizi doldurmak. Evet arkadaşlar, birinci aşamada Tosyalı'nın kardeşi var. Fatih Tosyalı. Fatih Tosyalı İskenderun'a belediye başkanı yapalım diyorlar arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin full çektiği mahalleleri, 15'in üzerinde mahalleyi 50 kilometre uzakta Arsuz'a taşıyorlar. Ve İskenderun'u demografik yapısını, nüfus yapısıyla oynuyorlar arkadaşlar. Ve kıl kıl payı da olsa İskenderun seçimini, belediye başkanlığını Fatih Tosyalı kazanıyor. Fuat Tosyalı'nın kardeşi İskenderun'u alıyor. Tabi alınca hani denizi dolduracaktı ya 80 dönüm. Hemen onun önü açılıyor. Fatih Tosyalı abisine bu Tosyalı'nın büyümesi, Tosyalı ailesinin büyümesi yetmiyor arkadaşlar. Evet. Diyor ki Tosyalı, ya ben bu kadar büyüdüm. Osmaniye'de işte İskenderun'da orada burada bir soba borucusuyken bu hale geldim. Beni devletin yönetimine de sokmalar lazım. Madem ben bu kadar becerikliyim diyor. Tabii diyorlar. Evet. Tosyalı'yı ciddi bir kurumun yönetim kurulu üyesi yapıyorlar. Kim onlar? Tayyip Erdoğan'ın kurduğu Varlık Fonu. Evet değerli arkadaşlar, Varlık Fonu diye bir yapı var. Varlık Fonu üyesi yapılıyor Fuat Tosyalı. Yani bu kadar arazi, kredilerin verilmesi yetmiyor. Tosyalı arkadaşımız, evet, buradaki en başta olan, bir de Varlık Fonu yöneticisi oluyor.
Tabii ne olacak? Kredi alması kolay olacak, arazi almaları kolay olacak, talan kolay olacak. Varlık fonunun üyesi de yapılan Tosyalı rahatlıyor. Evet. Hemen aklına Tosyalı'nın, tabii bunlar Türkiye'nin her tarafını inceliyorlar. Hemen aklına Tosyalı'nın ne geliyor biliyor musunuz? Karadeniz'in çok güzel bir limanı var ya da Karadeniz'de çok güzel bir deniz kenarında bir beldemiz var. Filyos. Evet, Filyos limanını talanın sonraki kısmı arkadaşlar. Fuat Tosyalı bu hormonlu büyümeyle devlette yönetime de geçtikten sonra Filyos limanını almayı düşünüyor ve tabii ki düşündüyse alacak. Türkiye'nin üçüncü büyük limanı Filyos. Ve ciddi bir mega proje yapacağım diyor Tosyalı. Filyos Vadisi'ni ele geçiriyor. 5 milyar, yani eski parayla 5 katrilyon Filyos'a yatırım yapıyor devlet. Yani altyapıyı yapıyor. Tosyalı'ya verecek yapıların altını dolduruyor. Sadece limana Ulaştırma Bakanlığı 2.2 milyar yatırım yapıyor arkadaşlar. Filyos limanını Tosyalı'ya verecekler ama orada demek ki eksiklikler var. Sadece Tosyalı'ya verilecek liman için Ulaştırma Bakanlığı 2.2 milyar yatırım yapıyor. Tabii olayın devamı var. Çok ilginç değerli arkadaşlar. Devlet hani buraya yatırım yapıyor ya, limanı da kendisi işletir diye bekliyor herkes ama bir de bakıyoruz ki bir imzayla, bir bakanın imzasıyla bu Filyos limanı Tosyalı'ya veriliyor. Kim o biliyor musunuz bakan? Varank. Sanayi Bakanı Varank bir imzayla Tosyalı'ya bu limanı veriyor. İşletmenin verildiği şirkete şöyle bir kuruluş şeyine bakıyoruz arkadaşlar. Çok ilginç. Yeni kurulan şirket 7 gün önce kuruluyor bu şirket. Yani limanı alacak şirket o kadar tezgah açık ki 7 gün önce bir şirket kuruluyor. Varank'ın bir imzasıyla bu şirkete 7 gün önce kurulan şirkete liman veriliyor. Varlık fonu üyesi de olunca Tosyalı çok ilginç.
3 tane büyük firmadan birisi kendisine bağlı BOTAŞ. Birisi Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, bir diğeri de İSKİ. İSKİ'nin AKP dönemi arkadaşlar. 2010 ile 2020 arasında Tosyalı bu üç firmaya yaptığı borulardan dolayı 1 milyar 170 milyon para götürüyor. Vurgun. Çok ilginç. Nasıl oluyor diyeceksiniz. BOTAŞ nereye bağlı? Varlık Fonu'na bağlı. Varlık Fonu kime bağlı? Yönetim kurulu üyesi kim? Fuat Tosyalı. Arkadaş kendisine bağlı bir yerden iş alıyor. Düşünebiliyor musunuz ya? Hem de nasıl alıyor? Hadi aldı diyelim. İhaleye girdi aldı diyelim. İhale de yok arkadaşlar. Bir tek kendisi giriyor. BOTAŞ'a boru satmak için bir tek Tosyalı'nın firması giriyor ya. Bakar mısınız? Bir tek kendisinin girdiği ihaleyle işi alıyor. Miktar 1 milyar 170 milyon. BOTAŞ, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ve İSKİ'ye verdiği boruların miktarı. İkinci infaz Türkiye'de çok önemli. Biz bunu Sayın Genel Başkan Kılıçdaroğlu defalarca söyledi. BMC olayımız var. Bir de BMC olayına gelelim kısaca. Evet. BMC arkadaşlar Türkiye'deki büyük firmalardan, çok büyük firmalardan biri. Kimin biliyor musunuz? Tosyalı tabii her tarafa büyüyünce oraya da saldırmaya başlıyor. BMC firması Adanalı bir iş adamının Mehmet Emin Karamehmet'in Çukurova Holding'i. BMC. Evet. Turkcell olayı diğer olaylarla Karamehmet'te bir sıkıntıya girince arkadaşlar 75 milyon dolara BMC'ye el konuyor. Kim koyuyor eli? Tabii ki Varlık Fonu. Varlık Fonu'nda kim var? Fuat Tosyalı var. Koskoca bu BMC Holding'i Varlık Fonu'nda 100 milyon dolara kime veriliyor? Önce Ethem Sancak'a verilir tabii. Popüler olan oydu. Tosyalı sonra geliyor. %25'ini Tayyip Erdoğan akrabası Talip Öztürk'e, %26'sını da Ethem Sancak'a veriliyor. Yani %51'i bizim. Fakat Ethem Sancak diyor ki ya bende para yok. Sayın Erdoğan ben ne yapacağım? Bana kocaman fabrikayı verdin. Ben tank yapacağım. Altay tanklarını. Sen düşünme onu ya diyor. Ben hallederim onu diyor. Hemen Katar'a bir kuruş vermeden Katar'a %49'u veriliyor arkadaşlar.
Evet, Türkiye'deki bir sürü insan burayı alıp burayı güzelleştirip yerli firmalar düzeltebilecekken Katar'a %49'u bedava veriliyor. Fakat o ara Koç grubuna gerçekten Altay tankları verilmiş. Altay tankları ciddi bir şekilde de yapılandırılmış. Hatta prototipleri bile kurulmuş Altay tanklarının. Altay tankının bitiminde devletten alacağı da var. 11 milyar dolar da Altay tankı bittiğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti Altay tankı için 11 milyar dolar da parayı hazırlamış. Katar Altay tankı öncesi küçücük hissesi varken korkunç böyle bir kar elde etmeye başladı. Şimdi BMC'de para yok ya. Sancak, Ethem Sancak param yok dedi, ben ne? Katar'ı ortak ettiler. Fakat bu ara 2.2 milyon metrekare de araziyi Katar'a verdiler. BMC'ye. Yetmedi. 1.1 milyar da teşvik verildi BMC'ye. Bu da yetmedi. SSK'dan, vergiden, KDV'den, teşviklerden destek sağlandı arkadaşlar. Evet, daha sonra bu da yetmiyor. Arifiye'de askeriyenin 20 milyar dolarlık çok büyük bir fabrikası var. Evet, BMC'nin bu fabrikası, askeriyenin tank palet fabrikası BMC'ye verildi arkadaşlar. Hem de ücretsiz bir şekilde hibe edildi 20 milyar dolarlık fabrika. Yani arazi var, iş gücü var, kredi var, know-how var. Bir de 11 milyar dolarlık devlet para verecek. Geriye ne kaldı? Geriye BMC'nin içi dolduruldu. Katar'ın cebi doldu. Tayyip'in, Erdoğan'ın yandaşlarının cebi doldu. Kaybeden kim? Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti ve halkı kaybeden de vatandaşlarımız oldu. Tosyalı bir araştırma yapıyor. Cezayir'de doğalgaz çok ucuz. Bir de Cezayir yasalarına göre hurda demir yurt dışına çıkışı yasak. Ne yapalım? Hemen oraya bir demir çelik fabrikası kurmaya karar verirler. Evet, Erdoğan Cezayirli o dönemin başkanı. Kim o? Abdülaziz Bouteflika denen bir vatandaş. Abdülaziz Bouteflika Cezayir'in başkanı o zaman. Abdülaziz Bouteflika iktidarından değerli arkadaşlar bu demir çelik için İşlem yapılması isteniyor. Tabii ki diyor Abdülaziz de hemen Tayyip Erdoğan'ın bu sözünü kabul ediyor. Ama Abdülaziz Bouteflika nerede biliyor musunuz şimdi? Ülkesinin hırsızıymış bu. Şu an hapiste arkadaşlar. Evet, Arap Baharı öncesi Tosyalı büyük bir demir çelik fabrikasını 2,5 milyar dolar da Cezayir bankalarından kredi alıyor. Yani hurda bol, doğalgaz ucuz. Hemen burada bir fabrika kuruyor Tosyalı. Fakat Arap Baharı biraz Cezayir'e geç girdi arkadaşlar 2018'lerde. Tabi bu adam içeri atılır. Arap Baharı'yla Bouteflika. Tosyalı da baktı ki sıkıntıya gidiyor. 2,5 milyar doları krediyi Türkiye'ye kaçırıyor. Türkiye'ye getirilen bu parayla 2019 yılında Tosyalı Forbes'in Türkiye zenginleri listesine 3 kişi giriyor arkadaşlar. 3 tane Tosyalı'nın hiçbir gücü yokken 2019 Forbes'in zenginler listesinde 21. sırada Fuat Tosyalı, 23. sırada Ayhan Tosyalı, 25. sırada da İskenderun Belediye Başkanı var ya, Fatih Tosyalı. Türkiye'deki 2019 listesine bunun üçü de giriyor arkadaşlar. Cezayir'den getirilen paradan dolayı Cezayir'de sıkıntıya girer ve batar arkadaşlar. Kredi ödemelerini hepsini Türkiye'ye getirdiler ya uçakla. Evet, yeni yönetim Bouteflika batınca, içeride düşünce hapse, hırsız, onun yerine gelen devlet başkanı diyor ki ya ne yapıyorsunuz? Buradan kredi aldınız, uluslararası kredi. Tosyalı Algeria diye bir firma. Yolsuzluklar ortaya çıkınca, sıkıştırınca Tosyalı parayı geri getiriyor. Evet, kaçırılan 2,5 milyar dolar Cezayir'e geri gider. Para Türkiye'den geri gidince 2020 Forbes listesine bir bakıyoruz. 19, 23, 25. listedeki Tosyalı kardeşlerin hiçbiri yok. Uçtu, buhar oldu para. Tosyalı ailesi burada durmuyor tabii. Hemen ne yapıyor biliyor musunuz? Burada da ilginç tabii. Tosyalı Fuat Tosyalı bu. Bu da Koç grubunun o meşhur uçağı, 35 milyon dolarlık uçağı. İlginçtir. Tosyalı ailesi ileriyi çok gördüğü için ileride kendisine sıkıntı olursa diye yakın bir ülke var Türkiye'ye. Neresi? Karadağ. Evet, Tosyalı Karadağ vatandaşlık için başvuruyor. Tosyalı ailesi Karadağ vatandaşı şu an. Düşünebiliyor musunuz? Oraya da bir fabrika kuruyor. Küçük bir fabrika. Fakat ilginçtir. Tosyalı ailesi o kurduğu fabrikalar bu gücüyle kesinlikle, yani bu kadar büyüyen kişilerin mutlak Halka açık arzlar elde edip çok büyük paralar kazanması lazım. Tosyalı ailesi halka açık arza girmiyor. Niye biliyor musunuz? Girerse Sermaye Piyasası Kurulu ve diğer denetleme kurumları Tosyalı ailesini denetler. Nereden aldın? Nereye veriyorsun? Kime veriyorsun? Ne kadar veriyorsun? Denetlemeden kaçmak için halka arz şirketlere şey yapmıyor Tosyalı ailesi.